Orkestra, çeşitli çalgı sanatçılarından oluşan geniş seslendirme topluluğu. Ürettiği seslerle dengeli bir bileşimde bütünleşir. Terim, Yunanca orkestra eşittir dans alanı sözcüğünden kaynaklanmıştır. Antik Yunan tiyatrosunda sahneyle seyirciler arasında bulunan, koro ile çalgıcıların yer aldığı, dansçıların dans ettiği alanın adıydı. 17. yüzyılın başlarında opera sanatının doğuşuyla opera orkestraları buna benzer bir yer kullandığı için çalgılardan oluşan topluluğa orkestra denmiştir. Çağımızın büyük orkestraları senfoni orkestrası ile eş anlamlıdır ve başlıca dört çalgı grubundan oluşur. Yaylı çalgılar, ahşap üflemeli çalgılar, bakır üflemeli çalgılar ve vurmalı çalgılar. Orkestradaki çalgıların bütün dönemlerde ağırlıklı olarak yaylılardan oluşması, ses bileşiminin gerektirdiği bir özelliktir. Çünkü yaylı çalgılar zengin ve içerikli bir anlatım gücüne sahip olmasının yanı sıra, öteki çalgıların ses renkleriyle birleştiğinde etkileyici bir ses yumağı yaratır. Gerçek anlamıyla orkestra, 400 yıllık bir geçmişe sahiptir. İlk orkestralar opera sanatında kullanılmış, onun ilk örneği ise İtalyan besteci Monteverdi'nin 1607 yılında sahnelenen Orfeo operasında kullanılmıştır.